Gerçekten çok iyi bir maç oynadık. Takım kompakt bir şekilde oynadı ve 3 puan aldık. Çok çok mutluyuz.
Soru. Buyurun.
Beşiktaş derbi maçlarında veya büyük maçlarda daha mı fazla konsantre oluyor? Bununla ilgili
Yani her maç farklı taktiksel, mental olarak. Tabii ki derbi maçları daha fazla ilgi çekiyor. Bir de oyuncular biraz daha fazla motive oluyorlar. Gerçekten büyük maçları iyi oynadık ve böyle inşallah üçüncü olmak yolumuzda devam edeceğiz.
Başka soru var mı? Buyur.
Çok çalıştım. Her gün antrenmanlarda %100 vermeye çalışıyorum. Kendi şansımı bekledim ve son 2-3 maç şans aldım ve bence iyi kullandım. İnşallah sezon sonuna kadar ve seneye daha iyi olacak.